ASRİAD 2. Olağan Ankara Şubesi Genel Kurulu gerçekleşti. Asrın İş Adamları Derneği Ankara Şubesi merkezinde gerçekleşen genel kurul dualarla başlatıldı.
Ya Rabbi sofralarımızı bereketlendir. Bizlere helal rızıklar lütfeyle.
Açılış konuşmasını yapan Ankara Şube Başkanı Mustafa
Boğazlarımızdan
Rızkını, geçimini sağlıyoruz.
Hamarat şu ifadeleri kullanarak sözlerine devam etti.
Ama onunla yetinmiyoruz. Dernek kurmak demek, ben artık kendi dertlerimi bir kenara koyuyorum, onları dert edinmiyorum. Ben bundan sonra başkasının dertleriyle ilgileneceğim demektir. Dernek kurmanın karşı tarafa verdiği ilk imaj budur. Biz de ASRİAD Genel Merkezimizin de oluşturduğu ufuk çerçevesinde Ankara Şubesi olarak karınca kararınca bu ruh ile, bu mantıkla, bu ufukla çalışmalar yapmaya çalışıyoruz sizlerin sayesinde.
Genel Kurul sinevizyon sunumuyla devam ederken, 2. Olağan Ankara Şubesi Genel Kurulu'na katılım sağlayan ASRİAD Genel Başkan Yardımcılarının konuşmalarıyla devam etti.
Konuşmamın başında hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun.
ASRİAD Genel Başkan Yardımcısı İbrahim Cemil Yıldız, geçmiş dönemde görev alan üyelere teşekkür etti, şunları ekledi.
Toplanmış bulunuyoruz. Hayırlı olsun inşallah. Geçen dönemde görev yapan bütün arkadaşlarıma, onlar tabii ayrılmış değiller ama usulen bunu söylüyorum. Gene geçen dönemde görev yapmış olan bütün arkadaşlarıma teşekkürler ediyoruz. Yeni dönemde de görev alacak olan arkadaşlarımıza başarılar diliyoruz. İnşallah güzel işler, güzel görevler yapacak.
Yıldız, ASRİAD 2.
Yine konuşmamın başında çok uzatmayacağım, şeref verdiler.
Olağan Genel Kurulu'nu pandemi dönemine denk geldiği için kendi aralarında gerçekleştirmek zorunda kaldıklarını ifade etti.
Şimdi tabii pandemi şartları herkesi sınırlıyor, kısıtlıyor. Biz İstanbul'da işte Çırağan Sarayı'nda Sayın Cumhurbaşkanımızın katılımıyla belki işte 1000-1500 kişinin katılımıyla büyük bir kongre hedefledik. Bu sefer kendi aramızda biraz daha dar çerçevede yine de 300 tane üyemizin katılımıyla yine pandemi şartlarında genel kurulumuzu gerçekleştirmiş olduk. Bunun için de böyle bir genel başkan yardımcılığı birimi daha ihdas etmiş olan bizlere.
ASRİAD'ın düşünce yapısını anlatan Genel Başkan Yardımcısı Yıldız ifadesinde kırmızı çizgilerimizi aşmayalım, ortak evrensel değerler konusunda birbirimizin sınırlarını çiğnemeyelim diyerek şöyle devam etti.
Bizler çalışma rehberimizi bir kez daha Değerli arkadaşlar, biraz önce Kanal 5'teki sunucu arkadaşımın çok hoşuna gitti. Yeni nesil STK'cılık yapıyoruz dedim biz. Sadece kırmızı çizgilerimizi aşmayalım. Ortak evrensel değerler konusunda birbirimizin sınırlarını çiğnemeyelim ve milli olalım, yerli olalım, birlikte bir şeyi başarmak üzere bir araya gelelim. Hepsinden önemlisi de nitelikli iş yapalım, Bu çağa, bu döneme uygun katma değeri yüksek projeler, işler inşallah geliştirelim. Orada yeni yönetim kurullarımız seçiliyorsunuz ve biliyorsunuz.
Genel Başkan Yardımcısı İbrahim Cemil Yıldız, ASRİAD Çalışma Rehberi ve öneminden bahsederek şu sözleri kullandı.
Ancak size çok kısa çalışma rehberi, yeni bastığımız şu çalışma rehberinden bahsetmek istiyorum. ASRİAD'ın çalışma prensiplerinin yeniden belirlendiği çok güzel ipuçları var. İki bölümümüz vardı biliyorsunuz. Bir yönetim bölümü, yani yönetim alanı, ikincisi de üretim alanı. Ortaklaşa şirket kurmanın temel taşlarını, anayasasını belirledik. Tahkim kurulunda bunun için oluşturduk. Artık bundan sonra üyelerimiz bir araya gelerek şirketler kurabilirler dedik.
Türkiye, coğrafyası olarak son 6 yıldır göç alanı haline geldi. ASRİAD Genel Başkan Yardımcısı Muhammed Nedim Yumakgil, bunu makus talih olmaktan çıkartıp kamu diplomasisi adına yeni bir hinterland haline döndürebiliriz diyerek şu ifadelerle devam etti.
Hızlı, daha makulla alakalı size şöyle somut tarih savaşlarla ve savaşların getirdiği göçlerle doludur. Bu göçlerle birlikte tarihte birçok yerde iş tecrübesi ve iş bilgi birikimi aktarımı söz konusu olmuştur. Bugün güncel olan Afgan göçünde de belki bizler için hayvancılık alanında çok ciddi bir tecrübe aktarımı söz konusu olabilir ve birkaç sene içerisinde Türkiye hayvancılığında, hayvancılık sektöründe bazı açıkları kapatabileceğimiz ciddi fırsatlar oluşturabilir doğru politikalar.
ASRIN İş Adamları Derneği Genel Başkan Yardımcısı Yumakgil, teşkilatlanmada büyük sanayi şehirlerinde 45 yeni şubeye ulaşmak hedefimiz dedi ve konuşmasına şöyle devam etti.
Ortak projeler üretilmesini sağlamaya çalışıyoruz. Böyle bir zemin oluşturmaya çalışıyoruz üyeler arasında. Özellikle GES, enerji, tarım, hayvancılık, inşaat ve bilişim sektörlerinde odaklanmış faaliyetlerimiz olacak.
ASRIN İş Adamları Derneği Ankara Şubesi merkezinde gerçekleşen genel kurula katılım sağlayan Kurumsal İlişkilerden Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Muhammed Nedim Yumakgil sözlerinde son 15 yıldır süregelen dijitalleşmenin gelecekteki önemi ve hayatımıza katacağı kolaylıklardan bahsetti ve şunları ekledi.
Genel anlamda faaliyet planlarımızı, faaliyet hedeflerimizi sizlere genel merkez olarak anlattım. Bunların yansımalarını da, bunların karşılıklarını da dijital ihtiyaçlarımızı ASRİAD Genel Merkez'de birkaç farklı komisyonla çözmeye çalıştık ve bir takım dar boğazlar oluştu. Bunun üzerine sadece ASRİAD Genel Merkez'de veya şubelerde komisyonların temel ihtiyaçlarını karşılaması için ve bunların mükerreren yapılmaması için bir dijital masa hayal ettik ve bunun kurgusunu yaptık.
ASRIN İş Adamları Derneği Ankara Şubesi merkezinde gerçekleşen genel kurul yapılan oylama sonrasında sona erdi.
Feyza Gökçe. Kıymetli Hazirun, yönetim kuruluna sunduğum üyeleri kabul ediyor musunuz, onaylar mısınız? Kabul edilmiştir.